Hepinize selam arkadaşlar. Bugün birlikte Coca-Cola ile Labubu'nun birleşiminin bir şeyini açıyoruz. üç yüz liraya aldım kutu. Böyle yani arkadaşlar, çok göstersem de olur. Şimdi biz bunu açacağız. Açmadan önce benim kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Ve evet arkadaşlar, ama açmadan önce bir şey göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, buradaki buradaki şeyi görüyorsunuz arkadaşlar. Buradaki secret olan şeyi gördüğün görüyorsunuz değil mi? Bakın burada arkadaşlar secret diyor. Bunu Korece yazılmış, o yüzden yani okuyamıyoruz ve seti bir de yetmiş ikide bir varmış. Yani o yüzden şimdi açalım. Eğer ki bunlar da çıkarsa bunlar secret değil arkadaşlar. Yani boşuna bakmayın. Yani o zaman kutusuna hadi gelin birlikte bakalım. Bir saniye arkadaşlar, kameramız. Arkadaşlar inanmıyorum. Evet arkadaşlar, secret'i çıkartmayı başardık. Secret'i çıkardık arkadaşlar. Şimdi o zaman hemencecik açalım. Evet arkadaşlar, Labubu'nun kutusunu gördüğünüz üzere gördüğünüz üzere birlikte açtık ama daha içini çıkartmadık. Hadi o zaman gelin birlikte çıkar çıkartalım. Evet arkadaşlar, kutusu çok güzel yapılmış. Yani hayatımda gördüğüm en iyi kutulardan biri. Nedenini sorar nedenini sorarsanız bakın arkadaşlar, bunun burasında cırt cırtlılıklar var. Yani arkadaşlar gördüğünüz üzere bakın arkadaşlar, böyle gördüğünüz üzere ve kutu aşırı kaliteli. Şimdi o zaman geçelim Labubu'muza. Labubu'muz arkadaşlar, Labubu'muzu gördüğünüz üzere yani Labubu'muz normal normalden çok farklı arkadaşlar. Şimdi evet arkadaşlar, şimdi evet arkadaşlar, zaten kutusundan da görmüş olduğu kutusundan da görmüş olduğunuz gibi Labubu burada arkadaşlar. Şimdi Labubu'yu biz şuradakini gördük. Şuradaki Secret birde yetmiş iki varmış arkadaşlar. Hemen göstereyim bakın arkadaşlar. O yüzden biz de bunu aldık. Yani güzel olmuş. Güzel olduğu için aldık. O yüzden normalde başka normal Labubu alacaktık. Normal Labubu güzel olmadığı için o yüzden aldık. O yüzden hadi gidelim birlikte Labubu'muzu açalım. Arkadaşlar ben bunu birleşik sanıyordum. Arkadaşlar kola kapaklı. Nasıl ya? Arkadaşlar bir saniye arkadaşlar.
Böyle mi açılıyormuş? Bir saniye ya, bu böyle mi? Çıkıyor mu Coca-Cola Labubu? Arkadaşlar yorumlarda nasıl bunun nasıl olduğunu söyleyin. Bu çıkıyor mu? Arkadaşlar eğer koordinatlarını yorumlarda verin. Nedenini çok şaşırın. Yani böyle isterseniz buna o Labubu'nun şeyini buna isterseniz şap, şapka olarak takıp yani böyle de şey yapabilirsiniz. Yani gerçekten orijinal yapılmış. Hat, hatta kutusunda ise Coca-Cola'nın gerçek an, annemi var. Gördüğünüz üzere. Evet arkadaşlar, arkası da tıpkı Coca-Cola kapağı gibi. Yani ben bunu beğendim. on üzerinden on. Yani çok güzel. Diğer labubulara fark atıyor ama tek beğenmediğim içinden çıkmamış olması. Yani içinden çıkabilmi, çıkabilseydi daha iyi olabilirdi yani. Ama kafası falan oynuyor arkadaşlar. Ve labubu size bay bay der.